Makine dinamiği soru çözümleri. Her problemin kendine özgü çözümü vardır. Konu ile ilgili kanun, kural, şartlar, kısıtlamalar ve tanımları bilmeniz gerekir. Eğer bunları biliyorsanız karşılaştığınız tüm sorunların üstesinden gelebileceksiniz demektir. Konular ile ilgili daha önce çözümleri izlemediyseniz tavsiye ederim. Özellikle onları inceleyin. O videolarda bazı kanun, kurallar, şartlar ve kısıtlamalar ve tanımlamalar ile ilgili sorgulamalar yapılmıştır. Bu videomuzda statik kuvvet analizi grafik yöntemi ile 3. örnekten bahsedeceğiz. Daha önceki örnekleri izlemediyseniz mutlaka örnekleri izlemenizi tavsiye ederim. Problemimiz şekilde görüldüğü gibi 4 numaralı uzvun üzerine 100 Newton'luk bir kuvvet etki ediyor ve bu kuvvetin etkisine karşılık olarak da 2 numaralı uzvun üzerine uygulanması gereken torkun şiddetini ve yönünü bulmamız isteniliyor. 2 numaralı uzuvla 3 numaralı uzvun arasındaki boşlukların çok küçük olduğunu kabul edeceksiniz. 4 numaralı uzvun boyutlarında yine ihmal edilebilir olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Sürtünme yok. Problemi grafik yöntemiyle çözeceğiz. Diğer sorularımızda olduğu gibi siz de bu problemi evinizde ne yapabilirsiniz? Yeniden oluşturabilirsiniz. Boyutlar verilmiş. Dolayısıyla bu boyutlara göre yeniden elde etmeniz mümkün. Her statik probleminde olduğu gibi çözmek için öncelikle serbest cisim diyagramını ne yapmanız gerekiyor? Çizmeniz gerekiyor. Dolayısıyla serbest cisim diyagramını çizeceğiz. Tabii serbest cisim diyagramını çizerken de öncelikle uzuvların hangi kuvvet sistemli olduklarını belirtmeniz gerekiyor. C noktasında gördüğünüz gibi 3 numaralı uzuvla 2 numaralı uzuv kayar mafsalla birleşmiş. Dolayısıyla kayar mafsalda bir kuvvet, bir tork oluşacağına göre burada bir tork ve bir kuvvet söz konusu. A noktasında bir kuvvet söz konusu. Bulmamız gereken bir tork var. 2 kuvvet ve 2 torklu bir sistem. 3 numaralı uzuv, burada bir tork, bir kuvvet vardı. Bir kuvvet de burada oluşacak. Bu da 2 kuvvetli ve bir torklu sistem haline dönüşecek. 4 numaralı uzva baktığımızda 4 numaralı uzuvda da 3 numaralı uzuvdan gelen bir kuvvet, yine yerden dolayı gelen bir kuvvet ve bir tork olacak. Fakat torkun değeri 0 olduğu için onu göz önüne almamıza gerek yok. 3 kuvvet sistemli bir uzuv diyoruz. Analizimiz kısaca böyle. Artık <clears throat> kuvvetleri yerleştirebiliriz. Kuvvetleri ve torkları, kısıtlayıcı ya da bağ kuvvetlerini. Kuvvetimiz ve torkumuz 2 numaralı uzuvu 3 numaralı uzuvdan ayırdığımız zaman oluşacak. Tabii ki etki tepki prensibine göre 2 numaralı uzuvun üzerine de kuvvet ve torku koymayı unutmuyoruz. Daha sonrasında 3 numaralı uzuvun üzerindeki B noktasında döner mafsal var. Bir tane kısıtlayıcı bileşke kuvvet koymamız yeterli. Tabii ki bunun reaksiyonunu yine 4 numaralı uzuvun üzerine koyuyoruz. 4 numaralı uzuvu yerden ayırdığımızda üzerinde bir kuvvet olacak. Yine A'yı döner mafsal yerinden ayırdığımızda bir kuvvet olacak. Kuvvetler birbirlerine paralel ve zıt yönde eşit büyüklükte kuvvetler oluşacak. Artık Serbest cisim diyagramını bitirdiğimize göre kuvvet analizine başlayabiliriz. Burada da gördüğünüz üzere A kuvveti C kuvvetine, C kuvveti B kuvvetine eşit. O halde bu denklemimizi yazabiliriz. Çözüme erişebiliyor olmak için yapmamız gereken şey nedir? Yapmamız gereken 4 numaralı uzvun kuvvet poligonunu oluşturmak. Kuvvet poligonunu oluştururken de bilinenlerden başlıyoruz. Uygun bir başlangıç noktası ve ölçek seçiyoruz. Seçmiş olduğumuz ölçeğe göre bilineni öncelikle çiziyoruz. Daha sonra üzerine kuvvetlerden, bunlardan herhangi bir tanesini çizebiliriz. Çizerek başlayabiliriz. Doğrultularını tabii ki çiziyoruz. Yönlerini henüz bilmiyoruz. Doğrultularını çizdiğimizde bu poligonun kapanmış olması gerekiyor. Poligon kapandıktan sonra kuvvetlerin yönlerini belirleyebiliriz. Çünkü kuvvetlerin vektörel toplamlarının sıfır olması gerekiyor. Yani başladığınız noktaya geri dönmeniz gerekiyor. Kuvvetlerin yönlerini de bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Kuvvetlerin büyüklüklerini de bulabilirsiniz. Bu çizgilerin boylarını ölçüp ölçekle çarptığınızda tabii ki büyüklüklerini de belirlemiş olacaksınız. FB kuvvetinin büyüklüğünü buradan bulabiliyoruz. O da 141.42 Newton çıkıyor. Madem FB'yi biliyoruz, artık tork C'yi hesaplayabiliriz. Tork C'yi de hesaplamak için 3 numaralı uzun serbest cisim diyagramından C noktasına göre moment alıyoruz. Bu uzaklığı biliyoruz. Dolayısıyla FB çarpı D3 ters yönde döndürmeye çalışıyor. Tork C ise saatin dönüş yönünün tersinde döndürmeye çalışıyor. Buradan tork C'nin yönünün de bu şekilde olması gerektiğini ve şiddetinin de büyüklüğünün de 42.426 Nm olduğunu buluyoruz. Tork C'yi ve kuvvet C'yi bildiğimize göre o zaman tork A'yı da belirleyebiliriz. 2 numaralı uzvun serbest cisim diyagramından A'ya göre momentini aldığımızda sadece bilinmeyenin tork A olduğunu görüyoruz. Verilenleri yerine ya da bulunanları yerine yerleştirdiğimizde tork A'nın şiddetini de belirlemiş oluyoruz. O da 100.41 Newton metre. Dönüş yönü olarak seçilen yön doğruymuş. Saatin dönüş yönünün tersi istikametinde olacak imiş. Dolayısıyla çözümümüzü tamamlamış olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tür videoların sürekli için kanala abone olmayı unutmayın. Konu ile ilgili daha önceki detaylı çözüm videolarını lütfen izleyin.